Parktan çıkmak istemiyormuş Mickey Mouse. <laughs> Artık oyun bitti Mickey Mouse. Hadi artık çıkmalısın. Hadi gel. Çıkmak istemiyor musun? Zorla mı çıkartalım istiyorsun seni? Yardım edin Mickey Mouse'a. Oynamak istiyormuş hala. <laughs> Bence kabul etmelisin artık. Bak şurada dışarıda çok daha eğlenceli oyuncaklar var. Evet. Burada çok oynadınız. Çok güzel oyunlar oynadık. Buradan çıkacaksınız. Bak kapı burada. Kapıdan çıkabilirsiniz şuradan. Evet. Yusuf da geliyor. Daisy geçti bile. Hadi Fatih Selim gel. Gel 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 gel. Evet. Çıkıyoruz. Mommy de çıkıyor. Mickey Mouse da çık. Aa Yusuf dur sana, nereye gidiyorsun? <laughs> Yusuf hala oyunda doymamış. Aynı Mickey Mouse gibi. <laughs> Hadi bakalım hep beraber çıkıyorsunuz. Evet. Çocuklar tek tek çıktılar. Bakalım şimdi. Aa buradalar. Bakın ben burada kaldım. Onlar burada kaldılar. <laughs> Şimdi ben de onların yanına gidiyorum. Hep beraber gidelim. Oyun oynamaya devam edelim. Geliyorum geliyorum. Sizin yanınıza geliyorum. Hadi Selim'le Yusuf biz gidiyoruz. Geliyor musunuz? Hadi gelin bakalım. Gelin bak burada bekliyor sizi.
Kapattım kapıyı.
Hadi Yusuf sen de gel. <laughs> Yusuf da geldi. Hadi koş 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 koş. Devam. Hadi motora binmişler. Siz de gidin, koşun koşun. Evet biz yetişelim yanlarına. Minnie Mouse bisiklete biniyor çocuklar bakın. <laughs> Daisy de biniyor bisiklete. Mommy de onlarla birlikte oynuyor. Evet Fatih Selim'le Mickey birbiriyle sarıldılar. <laughs> Bisikletlere biniyor. Kocaman kocaman cüsseleriyle bisiklete binmişler. Çocuklar çok daha güzel bir alana gidiyoruz şimdi. Bizimle birlikte geliyor musunuz? Sürpriz size göstereceğim. Hoşçakalın. Bay bay.